Eğer iş hayatında ilerlemek istiyorsan. Bir kere bir, sen bir insansın ve insanlara hizmet ediyorsun. Bunu unutma. Ve sen de bir insansın. Dolayısıyla aslında iş hayatı dediğimiz iş hayatındaki diyaloglara bakıldığı zaman tamamı insanın insanla diyaloğuyla oluyor. Değil mi? Burada herhalde hemfikiriz. Bu nedenle de insanın insanla diyaloğunun maksimum seviyeye geçebilmesi için senin karşındaki kişiyle empati kurabilmen, senin karşındaki kişiyle iyi ilişkiler geliştirebilmen, karşındaki kişinin değerlerini, karşındaki kişinin ihtiyaçlarını, karşındaki kişinin neye ihtiyacı olduğunu anlayabilmen için bir kere öncelikli olarak kendini çok iyi tanıman gerekiyor. İnsanın başka bir insanla iyi diyaloğa geçebilmesinin tek yolu kendini, yani insanlığını tanımak. Kendini iyi tanıyan insanlar diğer insanlarla da muhteşem ilişkiler içerisinde oluyor ve insanın hakiki tek ilişkisi kendisiyle olan ilişkisi, kendisiyle olan ilişkisini düzeltmiş, kendisiyle iyi ilişkileri olan insanların diğerleriyle de iyi ilişkileri olur. Kendini anlayabilen, kendini hissedebilen insan diğerlerini de hissediyor, diğerlerinin de değerlerini, diğerlerinin de ihtiyaçlarını anlıyor ve karşısındaki kişiye değerleri noktasından, ihtiyaçları noktasından ona kendini faydalı bir görüntü çizerek tanıtabiliyor. Bu nedenle de iş hayatında ilerlemek istiyorsanız insanın kendini tanıması, know thyself veya Mevlana'nın dediği önce kendini tanı. Tüm ezoterik öğretilerin kökünde olan önce kendini tanı çok çok önemli.